Ölümden hayata geçtiği bu
Tüm dünyada Katolikler tarafından Cumartesi günü kutlanan Paskalya Bayramı İskenderunlu Katoliklerce de coşku ile kutlandı.
Mesih İsa'nın sözlerini dinleyerek ve kutsal gizleri kutlayarak hep birlikte onun dirilişini anmaya geldik.
İsa Mesih'in ölümünden dirilişinin anıldığı Paskalya Bayramı, İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nde düzenlenen ayinle kutlandı.
Ve onunla birlikte ebediyen Allah'ın nurunda yaşamayı ümit etmekteyiz.
İskenderun Katedrali'ndeki ayini Anadolu Havarisel Vekili ve Episkoposu Paolo Bizzetti yönetti.
Bu Paskalya Bayramı'nı cenneti özlemiyle geçirmemize yardım et.
Kilise pederinin de eşlik ettiği kutsal ayin kilise bahçesinde yakılan ateşin etrafındaki törenle başladı. İsa'nın ışığını simgeleyen ateşle Paskalya mumunun yakıldığı bahçedeki törenin ardından pederin önderliğinde tüm cemaat üyeleri bahçede kısa bir tur atarak hep birlikte kiliseye girdiler.
O her şeyin başlangıcı ve sonudur.
Karanlık olan kilise ayine katılanların ellerindeki mumlarla aydınlandı. Kilise içerisinde devam eden ayinde Paskalya Bayramı'nın tüm dünyaya barış getirmesi, insanları yanlış düşüncelerden, hastalıklardan ve kötülüklerden uzaklaştırması, hastaları da sağlığına kavuşturması, evlerinden uzakta olan mültecileri evlerine ulaştırması yönünde dualar edildi.
Bizi kurtarsın ve korusun.